Merhabalar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın TYT Tam Tekrar kitabı ikinci kampın biyoloji çözümlerini yapıyoruz. Konu olarak yanılmıyorsam karbonhidratlar ve ortak bileşenleri içeren bir kamp. Birazdan çözümlere başlayacağız. Başlamadan önce eğer size faydası olduğunu düşünüyorsanız beğenip yorum yapabilir veya sorun olmayacaksa abone de olabilirsiniz. Yorumlarınızı da ayrıyeten okuyorum diyerekten ilk soruyla başlayalım. Demiş ki karbonhidratlarla ilgili olarak hangileri doğrudur? Hücre zarının yapısında bulunur. Doğru. Glikolipid, aynı zamanda glikolipid, glikoprotein, bunlar gliko yapısı olduğu için yapısında karbonhidrat içeren bileşenlerdir. Bu yüzden doğru. Enerji ihtiyaçlarını karşılamada birinci sırada olarak kullanılırlar. Neden? Daha çabuk yıkıma uğrarlar ve geçici enerjiyi sağlamaya yönelik moleküllerdir. Bitki hücrelerinin çeper yapısında bulunur. Evet, bu da aynı şekilde selüloz yapılı olaraktan bitkilerin çeper yapısında bulunabilirler. Yani cevabımız Edirne oldu. Burada ufakça bir şunun da tekrarını yapmak istiyorum. Karbonhidratlar. Karbonhidratların bütün monomerleri glikozdan elde edilir. İlk olarak glikoz farklı bir glikozla birleşir. Buradan ne çıkar açığa? Maltoz. İkinci olarak buradaki glikoz farklı bir şeker olan meyve şekeri yani fruktozla birleşebilir. Bu neyi oluşturur? Sükrozu. Ayrıyeten hadi bunu da istemiyor. Farklı bir glikoz molekülü, bunların hepsi birbiri içerisinde fonksiyonel grup izomeridir. Yani yapısal bütünlükleri aynıdır. Glikoz, fruktoz ve şimdi yazacağım galaktozun. Galaktozla birleşebilir. Buradan da süt şekeri dediğimiz neyi oluşturur? Laktozu. Veya n tane glikoz selülozu oluşturabilir. Nişastayı oluşturabilir. Glikojeni de oluşturabilir aynı şekilde. Bunlar da ufak olarak bir not köşede kalsın. 197. Aşağıdaki Venn şemasında farklı polisakkaritlerin ortak özellikleri karşılaştırıldığında hangileri doğrudur demiş. Şimdi nişasta ve selülozun içinde ne olduğunu biliyoruz? Glikoz olduğunu biliyoruz. Kitin. Güzel. Şimdi değerlendirelim. K glikozit bağı bulundurmak olabilir. K burada. Nişastanın içinde glikozit bağı var mıdır? Vardır. Çünkü nişasta da aynı şekilde glikozdan meydana gelir. Fakat K'yı bu sefer buraya alırsak ne olacak?
Kalan kısımlarda glikozit bağı olmamış olacak. Bu yüzden bu olamayacak bir öncüldür bence. L bitki hücreleri tarafından sentezlenme olabilir. Nişasta ve selüloz doğru. Bu ikisinin ortak özelliğidir. M depo polisakkarit çeşidi olabilir. M kitinden bahsediyor. Kitini burada depo polisakkarit olarak kullanmıyoruz. N yapısında azot bulundurma olabilir. Hayır, selülozun yapısında azot ulaşamayız. Azotlu bileşikler nerede olabilir? Amino asitlerde ya da proteinlerin yapısında bol miktarda bulunabilir. Buradan olabilecek seçeneğimiz Bursa'da geldi. 198 K artı L laktoz artı N. X tane K'da M ve X eksi 1 tane N'yi. Buradaki N'nin su olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde buradaki K'nın glikoz, buradaki L'nin ise galaktoz olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki N tane K'da ne olacak? Glikoz olacak ve buradan bir sürü glikoz neye dönüşecek şimdi? Glikojene mi yoksa nişastaya mı? Bunu nasıl şey yapacağız? Şıka göre bakalım. K glikoz moleküldür. Doğru olabilir. Hücre hayvansal bir hücredir. Burada glikojen oluşacak. Neden? Çünkü burada laktoz oluşmuş ve laktoz sadece hayvanda gerçekleşir. Bunu da doğruladık. N inorganik moleküldür. Su. Doğru. KL birbirinin yapısal izomeridir. Doğru. M'nin yapısında kesinlikle John elementleri bulunur. Hayır. M burada azot ne alaka? Diyerekten cevabımız Edirne seçeneğinde geldi. Şimdi dönüşüm çemberi verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur? İnsan vücudunda 4, 5, <coughs> 7 ve 8 gerçekleşebilir demiş. Bakalım. 4, 5, 7 nerede? 4 burada nişastanın glikoza sindirimi. Evet. 5 nerede? Glikozun sindirimi. Evet. 7 nerede? Glikozun glikojene deposu karaciğerde gerçekleşir. Doğru. Tekrar glikojenin glikoza yıkımı da karaciğerde gerçekleşebilir. Doğru. 1, 3, 7 dehidrasyon. Dehidrasyon neydi? Oluşumdu. Oluşum tepkimesi midir? 1'e bakalım. Glikozdan selüloz oluşumu doğru. 3 nişastanın 3 pardon glikozun nişastaya doğru. 7'de ne var? Glikozun glikojene. Bunlar da dehidrasyon sentezi denilebilir. Şimdi 2, 4, 6 ve 8 hücre dışında gerçekleşebilir. 2'ye bakalım. Selülozun glikoza dönüşümü. 4 nişastanın glikoza. Ardından 6'da ne var? Karbondioksitin glikoza.
Hayır. Şimdi buradaki karbondioksit ve suyun glikoza çevrilmesi bu sadece klorofil pigmentinde bitki hücreleri tarafından olur. Bu da hücre dışında gerçekleştirilebilir kısmını çelişkili yapar. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği geldi. 200. Yapısında bulunan glikoz sayısı ne diyor? Tüm disakkaritler için ortaktır. Disakkaritlerde biz ne biliyoruz? Şöyle yapalım. Artık yazıyorum direkt. Laktoz, sükroz ve maltoz. Bunlar bizim neyimiz? Disakkaritlerimiz. Yapısında bulunan glikoz sayısı eşit değildir. Çünkü maltozda 2 tane var. Bunlarda birer tane var. Yapısındaki glikozit bağ sayısı hepsi ikili glikoz hücrelerinden oluştuğu için ortaktır. Doğru. Sentezi sonucunda oluşan su N-1 tane su oluşur bağ kopumundan kaynaklı. Bu da doğru. Cevabımız 2 ve 3'te oluşacak. Fazla besinleri dönüştürerek depo edildiği yağ çeşididir. Yağ çeşidi. Şimdi 3 yağ asidi artı gliserol. Yani bunu düşüneceğiz. 3 yağ asidi artı gliserol neyi oluşturacak burada? Trigliseriti. Yani birinci kısım trigliserit olacak. Fosfolipid hücre yapısında, kolesterol de hücrenin esnekliğini sağlayan bir yapı birimi olacak. Hücre zarının yapısında çift katlı olarak bulunan yapısal yağlardır. Bakın yapısal yağ fosfolipittir. Burada o yüzden buna fosfolipid yazdık. Hormon yapısı dediği anda da steroid diyeceğiz. Trigliserit, fosfolipid ve steroid. Trigliserit, fosfolipid ve steroid. 201. soru Ceyhan oldu. 202. Yağlarla ilgili olarak hangisi yanlıştır? Polar yapıda olmadıklarından suda çözülmezler. Doğru. Apolar yapılıdır yağların hepsi. Doymuş yağ asitlerinin yapısında çok sayıda çift bağ bulunur. Oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Hayır. Doymuş yağlar neydi? Oda sıcaklığında sıvı halde bulunurlar. Ayrıca yapılarında çok fazla çift bağ değil tek bağ bulunur çünkü doymuşlardır. Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın. Bir saniyenizi alacağım. Hızlı konuşmaya çalıştıkça sanki 15 yıldır sigara içiyormuşum gibi çıkıyor sesim. Bu yüzden kendimi frenliyorum. Videonun süresi uzarsa da lütfen hızı 1.5'a falan alın. Hani çok yavaş, sıkıldım gibi yorumlar görmek istemiyorum. Ben birazcık yavaşlayacağım çünkü bundan önce de kimyayı çözdüm. Aynı şekilde arkamda motor varmış gibi. Ve yoruyor. Ayrıca öksürüğümü duyuyorsunuzdur arada çünkü Spider-Man gibi reflekslerim olmadığı için anında videoyu durduramıyorum. Bir de şu an kullandığım PDF uygulaması da ücretsiz versiyon olduğu için klavye üzerinden kısa yol atamama izin vermiyor. Bu sebeple nereye bağlayacağımı unuttum. Öyle yani. Yağların çok enerji vermesinin sebebi yapılarında karbon başına düşen hidrojen oranının fazla olmasıdır. Doğru, glikoza nazaran. Kolesterol hayvansal hücrelerde bulunan bir yağ çeşididir. Bu da doğru. Çöl hayatına uyum sağlamış develerde yağ oranı fazladır. Evet, develer hörgüçlerinde yağ biriktirir. Ardından bu yağı kullanaraktan metabolik su oluşturur ve buradan su içmeden uzun süre devam edebilir yaşamına. 203. Kuyruk ve baş kısmı bir yağ molekülü var galiba. Ne var? Fosfolipid. Aynen. Kuyruk kısmı ve baş kısmı. Buradaki kuyruk her zaman nedir? İç kısımda olduğu için suyu sevmeyen kısımdır. Yani hidrofob kısımdır. İnşallah yanlış söylemiyorumdur. Şurası da hidrofil kısımdır. Çünkü başçıktır. Suyu sever. Aynı bunu sabun örneği gibi düşünebilirsiniz. Sabunumuz nasıldı bizim? Şöyle bir başçığımız vardı. Burada da jok grubu falan olabiliyordu. Bu kısım hidrofob kısım. Aynı şekilde burası da hidrofil kısım olduğu için. Tüm canlılarda aynı organelde sentezlenir. Tüm canlılarda organel var mı da aynı organelde sentezlenir diye bir insana sorarlar. Prokaryotlar için bura dahil değildir. Hem hidrofil hem de hidrofob bölge bulundurur, doğru. Yapısında iki yağ asidi bir gliserol molekülü vardır. Bu da doğru. Cevabımız da Ceyhan geldi. 204. Sağlıklı ve dengeli beslenmek için neler yapmalıyız diye soruyor. Murat da diyor ki yemeklerinizde hiç yağ bulunmamalıdır. Yok artık sende. Yağ insan vücudu için gereklidir. Yağ hem vitaminlerin çözülmesinde rol oynar hem de yapısal bazı faaliyetlerin gerçekleşmesini sağlar. Buradaki kolesterol olsun, fosfolipid tabakası olsun ya da hücrenin yapısı olsun, yağ gerekli bir mineraldir. Hiç yağ yemeyeceğim diye hayatınızı kodlamayın arkadaşlar. Canan Karatay bile ne diyor? Tereyağı yiyin diyor. Tabii siz hani tereyağı bulabilir misiniz? O ayrı bir muamma ama yine de yağ önemli. Siz zeytinyağı kullanmaya çalışın. Evet. Üstüme vazife olmayan şeylere de karıştığıma göre şimdi 204. Yağlar besinler. Şimdi Murat'ın cevabının yanlış olduğunu, yağların önemli olduğunu açıklamak isterse hangilerini kurabilir demiş. Yağlar besinlerle alınan adek vitaminlerinin emilmesinde etkilidir. Doğru. Yağlar kalp, böbrek, bağırsak gibi iç organları korur. Doğru. Direnç kazandırır.
Sinir hücrelerinin daha fazla iletim yapmasını sağlayan miyelin kılıf yağ molekülünden oluşur. Evet. Miyelin kılıf ne? TYT için burayı bir açmak istiyorum. Sayısal ya da eşit ağırlık öğrencisi hiç fark etmeksizin bura hem genel kültür hem de genel olarak biyoloji bakışı gibi düşünerekten dinleyebilirsiniz. Bizim sinir hücrelerimiz var. Sinir hücrelerimizde böyle dendrit denilen baş kısımlar var. Bu dendrit başın altından bir köprümsü bir şey geliyor. Buraya biz ne diyoruz? Akson diyoruz. Yani sinir hücresinin gövdesi. Ardından da buraya akson terminali diyerekten ne yapıyoruz? Bitiriyoruz çizimi. Burası akson terminali. Bu iletim her koşulda sabittir. Fakat bazı ani reflekslerde ya da çok hızlı tepki verilmesi gereken hücrelerde, nöronlarda vücut kendine şöyle bir metabolizma kuruyor. Geliyor buradaki üstlerine ne yapıyor? Hemen bir miyelin kılıf oluşturuyor. Bunun yardımını ve bunun oluşmasına da yardımcı olan yağ molekülleri. Hemen burayı bir elektriksel iletimin yalıtılmasını sağlayan yapıya bu dönüştürüyor ve buraya ne geliyor? Miyelin kılıf geliyor. Ardından bu sefer normalde böyle dümdüz gidecek impuls burayı gördükten sonra buraya dokunamaz. Buradan atlamalı bir şekilde devam etmeye çalışıyor. İşte biz buna atlamalı iletim ya da kesintili iletim diyoruz ve bu normal impulsun hızının yaklaşık 2-3 katına kadar çıkartabiliyor. Bu aralarında yaptığı her durağa da Ranvier boğum ismi veriliyor diyerekten ufak bir anekdot düşmek istedim. 205'teyiz. Radikal kısım var. Yağın konuşamadım. Amino asitin yapısını göstermiş. Organik kimya bilenler bunu organik kısmından da yapabilir. X, Y, Z ile gösterilen bölgelerle ilgili hangileri doğrudur demiş ve 205. sorumuz. Peptit bağı Z ve X bölgeler arasından kurulur. Doğru, bakın. Burada hem radikal grup kısmı var. Yani fonksiyonel grup kısmı. Burada da X olarak hidrojen ve azot yani amin grubu var. Peptit bağı kurulur. Amino asit çeşitliliğini sağlayan Y yani radikal bölgedir. Amino asitlerin yapısındaki azot X bölgesinde bulunur. Bakın buradaki azot. Bu da doğru. Yani Edirne seçeneği cevap.
Düğün var bu arada dışarıda, duyuyor musunuz bilmiyorum. İnşallah gece 10'a kadar devam eder de polisi arayıp şikayet ederiz. Amino asit dizilişi farklı iki protein ile ilgili. Farklı gen bölgelerinde sentezlenmiştir. Şimdi burası için şunu bilmeniz gerekiyor. Santral dogma olayı ve aynı şekilde translasyon ya da protein sentezi genel olarak. Ama bakayım soruda ona gerek yok herhalde. Farklı gen bölgelerinde sentezlenmiş olmaları mutlaka gerekli. Çünkü hani neye göre farklı oluşacak ya da buradaki radikal grup farklıdır. Farklı sayıda peptit bağı aynı peptit bağını içeren amino asitler de olabilir. Farklı amino asit çeşitlerini içerirler. Bu da olabilir ama kesinlik değildir. Buradaki en temel faktör farklı gen bölgesinden sentezlenilmiş olmasıdır diyerekten 207. soruya geçebiliriz. Karbonhidrat, yağ ve proteinin ortak özelliği. Şimdi X hepsinde ortak olarak hücre yapısında bulunma. Doğru mu? Doğru, kesinlikle. Glikolipid, glikoprotein, kolesterol, fosfolipid bunların hepsinde karbonhidrat, yağ, protein birlikte işlev yapar ve ortak olarak hücrenin zarında bulunma özellikleri vardır. Y hormonların yapısına katılabilir. Yağ ve protein yapılı. Ne hormonlardı bunlar? Steroid yapılı hormonlar diyebiliriz. Yani bu doğru bir öncül olabilir. Z yönetici moleküllerin yapısında bulunmaz. Z karbonhidrat ve protein. Yönetici moleküller burada DNA ve RNA'dan bahsediyor yanılırsam. Karbonhidrattan söz edemeyiz. Yanlış. Fazlası vücutta depolanabilir. T'ye bakalım, karbonhidrat yağın doğru. Löp löp et ve kilo olaraktan. W DNA'daki genetik bilgiye göre sentezlenme. Bu da proteinin sentezinin ortak bir özelliğidir. Cevabımız Ceyhan seçeneğinde geldi. Vurun, vurun. Böyle ciğerime ciğerime vurun. Öyle bir davul çalıyorlar ki birazdan camı açıp dinleteceğim size. Hangi olayın gerçekleşmesinde proteinlerin rolü yoktur? Kandaki solunum gazlarının taşınması. Birazcık AYT biyolojiye gidelim mi? Gerek var mı diye düşünüyorum şimdi. Pek gerek yok gibi, insanları sıkmayın. Burada rolü vardır. Vücudun mikroplara karşı korunması antikor ve lenfositler olarak görevi vardır. Kasların kasılıp gevşeyerek vücudu hareket ettirilmesinde vardır. Hücredeki kalıtsal bilginin depolanması, bununla bir alakası yok. Organların ve sistemlerin hormon aracılığıyla haberleşmesi, yani endokrin sistem. Endokrin sistem zaten direkt proteinlerin üzerine kurulmuş bir sistemdir diyebiliriz. Cevabımız da 208 Denizli olacak.
Protein sentezinin gözlendiği bir hücrede hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Şimdi burada biz hücre hakkında hiçbir yorum yapamayız. Çünkü protein sentezi tüm hücrelerde nedir? Ortak bir özelliktir. Ama zaten özellikler de buna göre. Amino asit sayısı zamanla azalır mı? Tabii ki, çünkü amino asitler birbirine eklenerek protein oluşuyor. O zaman burada bir azalma ne yaparız? Görürüz. Peptit bağı sayısı zamanla artar. Neden? Çünkü peptit bağları kuruluyor yeni amino asitler arasına. Su miktarında da artış gözlenir. Hemen denklemi yazayım size, ikna olun. Amino asit artı amino asit ne olacak buradan? Protein sentezlenecek. Artı N-1 yani amino asit sayısı kadar su, bir eksiği kadar. O zaman buradan da 1 mol su açığa çıkacak diyebiliriz. Bu ne olacak? Hücrenin derişimini azaltacak. Hücrenin ozmotik basıncını da düşürecek bu olay. Bu da çok güzel bir soru olabilir. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneği. 210. Son demlerdeyiz arkadaşlar. Birazcık daha dayanın. Hiç de son demde değilmişiz. 10 soru var da. Karbondioksit, hidrojen ve nitrat. K ile amino asite buradan da dönüşümler olmuş. K tüm canlılarda ribozom organelinde gerçekleşir. K'ya baktığımızda ne görüyoruz biz? Protein sentezi mi görüyoruz? Evet. Mi? Yok. Karbondioksit ve suyun nitratla birleşerek amino asiti. Hayır. Buna diyemeyiz kesin bir şey. L ve N tepkimeleri aynı enzim tarafından gerçekleştirilir. Hayır, enzimler çeşitlilik gösterebilir. M sonucu enerji açığa çıkabilir. Evet, burada bir hidroliz tepkimesi var. Doğru, burada ne çıkabilir? Enerji açığa çıkabilir. Ceyhan olacak ama çok saçma, gereksiz bir soru bence. 211 reaksiyon hızı K, L, M zaman dilimlerinde ortamdaki toplam ürün miktarının zamana bağlı değişimi. Reaksiyon hızı zamanla. Enzimatik bir reaksiyonda. Şimdi reaksiyon hızı arttıkça ne olacak? Toplam ürün miktarının oluşması da ne yapacak? Artış yapacak. Ona göre yorumlayacak olursak. Şimdi reaksiyon hızı arttığında biz kesin böyle direkt dik bir artış bekleyemeyiz. Burada parabolik bir artış olacak. Çünkü önceden de reaksiyon hızı vardı. Yani önceden ortamda bir miktar ürün var. O zaman sıfırdan başlayan grafikleri bir eleyelim. Sıfırdan, sıfırdan, sıfırdan başlıyor.
Buna bakalım. Bu da sıfırdan başlıyor. Sıfırdan başlayan tüm grafikler elenir. Çünkü reaksiyonun zaten başlangıçta bir hızı var. Bu yüzden ne olacak? Cevap Bursa'da gelmiş olacak. Toplam ürün miktarı bir de. Grafikte azalma bekleyemezsiniz. Çünkü inhibitör eklenmemiş ortama. İnhibitör eklenmediyse oluşan ürünlerde de bir yıkım gözlenmeyeceği için cevap Bursa olacak. Güzel bir soru bu. Doğru çizilmiştir. Reaksiyon hızına etki eden faktörler. Sıcaklık optimum sıcaklığa kadar parabolik olarak pozitif etkiler doğru. Su oranı, reaksiyon hızı. Bu grafiği hayatımda hiç görmedim, inanır mısınız? O yüzden yanlış. Reaksiyon hızı arttıkça substrat miktarında bir artış olur mu? Azalış? Hayır. Yani substrat miktarı arttıkça reaksiyon hızı azalır mı? Hayır, böyle de bir şey yok. Sadece A grafiği çizilebilir. Burada bilmediğiniz ya da daha önce görmediğiniz bütün grafikler hatalıdır zaten. Kendinize güvenin birazcık. Yardımcı olup substrat ürünü gösterilmiştir. Tablodaki bilgilere göre hangileri doğru olabilir? Apoenzim, yardımcı grup, substrat, trigliserit. Bu sıkıntı. Aslında bu apoenzim konuları falan müfredatta çok varlığını sürdürüyor diyemeyiz ama neyse. Farklı apoenzimler aynı yardımcı grupla çalışabilir. Apoenzimlere bakalım. Buradan ulaşabilir miyiz buna? Aynı yardımcı grup. Bak, aynı yardımcı grup, aynı yardımcı grup. Fakat apoenzimler farklı. Zaten bu soruda böyle bir şey sorabilirler grafiğe göre. N enzimi hidroliz reaksiyonunu katalizler. Yani o reaksiyonu sağlar gibi bir şey. Bakalım. N enzimi. Bunu nereden bilebilirim peki? Herhangi bir bilgi yoksa bilemeyiz. O zaman buna bilgi eksik yazabiliriz. L enzimine prokaryot ya da ökaryot hücrelerde rastlanabilir. L nerede? B, D vitamini rastlanabilir. Gayet basit. Yani grafiğe göre basit. Yanlış anlamayın. Aynı substratı farklı enzimler katalizleyebilir. Grafiğe göre bu da doğru. Cevap Ceyhan gelecek. 214. İçerisinde nişasta sindirici enzim glikoz ayıracı bulunan deney tüpündeki bitkiden alınan özüt ekleniyor. Nişasta ve sindirici enzim ve glikoz ayracı. Bitki özütü eklendi. Bilim insanının temel amacı nedir? Şimdi hücre dışında gerçekleştiğini kanıtlayabilir ya da nişastanın içinde glikoz bulunduğunu şey yapabilir, kanıtlayabilir. Bakalım, bitkide glikoz olduğunu kanıtlamak Yo. Bitkide selülozla ilgili bir bilgi yok. Bitkide nişasta bulunduğunu kanıtlamak. Evet. Nişasta sindirici enzim varsa bitkiden gelen de buradaki ayraç renk değiştirirse glikoz olduğu kanıtlanır. Bitkinin glikoz sentezle ilgili bir şey yok. Nişastayı sindiren enzimi bulunduğunu kanıtlamak. Bu enzimi zaten dışarıdan ekliyoruz. Ceyhan. Hangileri doğrudur demiş 215. Enzimlerin yapısına koenzim olarak katılırlar. Vitaminler doğru. Sindirime uğramadan doğrudan kana geçerler. Doğru. Hani monomer maddeler gibi davranırlar. Enerji ham maddesi olarak üçüncü sırada yıkıma uğrarlar. Hayır. Çok açıklayıcı değil mi? Sadece hayır. Vitaminler, mineraller yani kısaca inorganik maddeler sindirime ya da hidrolize uğramaz. Bursa olacak. 216. Vitaminlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. AD vitaminlerinin aktifleşerek görev yapmaya başlar hale gelmesi insan hücrelerinde gerçekleşir. Doğru. Provitamin D olarak başlar, ardından güneşe tepkime verip D vitaminine dönüşür. Vitaminler bitkiler tarafından sentezlenebilir. Doğru. B, K vitaminleri insan vücudunda bakteriler tarafından sentezlendikten sonra hücreye taşınır. Evet, kalın bağırsaklarda bulunan mutualist ilişki ile ne yapılır? Sentezlenir. Bu AYT sindirim sistemi için önemli bir detay. Doğru olan da 3'ü. 217 son demlerdeyiz. Canlılarda bulunan yönetici molekül çeşitleriyle ilgili olarak RNA çift ipliklidir. Pardon, DNA çift iplikli. Baştan alacağım. DNA çift ipliklidir. RNA tek ipliklidir. Doğru. Hem DNA hem RNA moleküllerinin sentezinde kalıp olarak kullanılan DNA'dır. Doğru. DNA'nın nükleotitleri arasında fosfodiester bağı bulunurken RNA'da bulunmaz. Çünkü DNA'da çift iplik var. Yani zincir. Bu zincir yapısını veren aslında nedir? Şeydir. Neydi onun ismi? Bir saniye. Yo, RNA'da da bulunur. O zaman yanlış bu. Bir saniye toparlayıp hemen aktarıyorum size. Burada bahsettiğimiz fosfodiester nükleotitler arasında kurulan fosfodiester olduğu için hem DNA hem RNA'da da bulunabilir. Az önce benim aklım bu halka formuna geçerken kurulan var ya, ona gitti. O yüzden bir ufak hata oldu. Yani ikisinde de bulunacağı için buradaki bulunmaz öncülü yanlış, cevap 1-2 olacak. Sonlara doğru benim gidiyor artık beyin. Kanla taşınan hormon, endokrin bezlerden hormon, az ya da çok hastalık. Tamam. Hepsi doğrudur. Çünkü mesela bir örnek alıp gösterelim. Hormon, tiroksin.
Az ya da çok salınırsa ne olacak? Farklı hastalıklar oluşturabilecek. Mesela guatr olabilir. Ardından akromegali gibisinden gibisinden bir sürü hastalık çıkabilir hormon eksikliğine göre. Eğer bunları öğrenmek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? 3 adım AYT biyoloji çözümlerinden sinir sistemine, endokrin sisteme gidebilirsiniz veya çözdüğümüz AYT biyoloji denemelerinden bunlarla ilgili detaylı bilgiye hakim olabilirsiniz. Diyerekten araya böyle bal reklamı değil mi? Sokup geçiyorum. ATP molekülü ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Tüm canlı hücrelerde hem sentezi hem hidrolizi gerçekleşir. ATP metabolizması hepsinde ortak olduğu için doğru. Sadece sitoplazmada ne alaka? Yapısında karbonhidrat, lipid çeşitleri bulundurur. Hani bunlarla da yani ATP'nin yapısında ne bulunur? Adenin trifosfat adı üstünde adenin bulunur ve 3 tane de fosfat bulunur. O zaman doğru olan yalnız bir Adana. 220. Hadi son sorumuz bitti. Sakin bitti. Calm down. Polimer besin, monomer besin. Neyle olur bu? Hidroliz. Monomer besinin karbondioksit suya dönüşmesi, hücresel solunum. ATP'nin, ADP'nin ATP'ye dönüşmesi ne burada? Hadi bir düşünün. Bu tam böyle karıştırılan şey. ADP'den ATP sentezi fosforilasyon, ATP'nin ADP yıkımı da defosforilasyondur. <coughs> Yani Bursa olacak. Evet, bakayım başka kaldı mı? Hayır. Üçüncü kampa geçiyoruz artık. Evet. Böylelikle bitirmiş olduk. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Şöyle bir ne yaptık diye bakalım. Beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ya da aklınıza takılan bir yer olursa onları da söyleyebilirsiniz. Birlikte çözüme kavuştururuz. Farklı videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.